Sosyal yardım alanlara bayram parası ödenecek mi? Var mı iki bin yirmi bir tarihinde? Sorunun cevabı sorgulanan konular arasında yer alıyor değerli izleyicilerimiz. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin yaptığı açıklamada emekli ikramiyelerinin verileceği tarihi paylaştı. Ödemeler on üç Temmuz'da başlayacak ve on altı Temmuz'da sona erecek. Sosyal yardım ödemelerinden yararlanan vatandaşlar ise emekli ikramiyelerinden muaf tutulup tutulmayacağını sorgulamaya başladı. Değerli izleyicilerimiz, milyonlarca emeklinin merakla beklediği ikramiye ödemeleri on üç Temmuz itibarıyla hesaplara yatacak. Sosyal yardım ödemelerinden yararlanan vatandaşlar emekli ikramiyesi alıp alamayacaklarını merak ediyorlar. İşte bu konuda sizlere bilgi vereceğiz değerli izleyicilerimiz. Kurban Bayramı Arefe günü on dokuz Temmuz Pazartesi gününe denk geliyor. Bayramın birinci günü ise yirmi Temmuz'da idrak edilecek. Kurban Bayramı yirmi Temmuz'da başladığı için bayram ikramiyesinin de bu tarihten önce yatırılması bekleniyor. Bu döneme ilişkin ikramiyelerin de on iki ila yirmi Temmuz arasında ödenebileceği ifade ediliyor. Ödemeler yine bin yüz lira olacak. Hatırlanacağı üzere Ramazan Bayramı'nda bin lira ikramiye bin yüz liraya çıkarılmıştı. Böylece S S K ve Bağkur emeklileri de on yedi Temmuz itibariyle hem zamlı maaşlarını hem de zamlı ikramiyelerini almış olacak. Memur emeklisi maaşını bir beş Temmuz'da çektiği için zam farkının ay içinde ödenmesi bekleniyor. Ancak bayram dolayısıyla bu farkın da öne çekilme ihtimali var. Peki kimler ikramiye alabiliyor? Ramazan ve kurban olmak üzere yılda iki kez ödenen bayram ikramiyelerinden S G K'dan emekli aylığı alanların yanı sıra yaşlılık aylığı, vazife malüllüğü aylığı, ölüm aylığı ile sürekli iş görmezlik geliri almakta olan kişiler, şehit yakınları, gaziler, güvenlik korucuları, şampiyon sporcular ve terör mağduru sivil vatandaşlar ile bu kişilerin hak sahipleri de ikramiye almaya hak kazanıyor. İkramiyeden ölüm aylığı, dul ve yetim aylığı alanlar da faydalanabiliyor değerli izleyicilerimiz. Bu konuda sizlere bilgi vermiş olduk. Böyle önemli bilgilere ulaşma adına kanalımıza abone olmayı unutmayın.